Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz.
Bugün evde çekiyorum arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Yeni saç stili yapacağım arkadaşlar kendime. Çok güzel bir saç stili yapacağım. Böyle işte Kenan Yıldız gibi bir saç stili istiyorum. Çok güzel bir saç stili yani inşallah olur. Siz de düşünüyorsunuz benim saç stilimi.
Bence kısa kestir.
Bence gel benimki gibi kestir bak.
Hadi Kenan Yıldız saçı kısa.
Hayır, senin senin o kadar kısa kestirmesin ama güzel bir model yaptır.
Mükemmel. Değil mi kardeşim?
Düşündüğün bir model var mı?
Düşündüğüm bir model var. Kenan Yıldız'ın saçı var. Onun da eskiden saçı böyleydi, uzundu.
Aslında dün kestirdi Kuzey saçını ama fazla kesmemişler. Hiç memnun olmadı.
Çok değişik oldu.
Şimdi gideceğiz, tekrardan saçını düzenlettireceğiz. Güzel bir, herkes de zaten yorumlarda yazmışlar ki lütfen Kuzey saçını kısalt diye.
Ama çok kısa yapacağız.
Bakalım kısa saç nasıl olacak. O zaman ne yapalım?
Videomuza
Başlayalım.
Ciro'nun kolyelere bak.
Of çok havalı. Kuzey hala ayakkabı giymeye çalışıyor burada. Babam da bizi aşağıda bekliyor.
Ay çok sıcak ya.
Bismillah, daha yeni çıktık anne, ne istiyorsun?
Ay yok, çok sıcak.
Bu niye N P C gibi duruyor, hiçbir şey yapmıyor.
Dün aşıdan beri böyle. Mayıştı. Dur anneciğim.
Arkadaşlar daha yeni kucağıma aldım, üstüme kustu ya.
Aa, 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 kendini atıyor. Çünkü aşının etkisi.
Empişim pişim pişim pişim.
Hadi geldik, gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi kuaföre geldik. Çok merak ediyorum. İnşallah yakışır ya kısa saç.
Ben buraya gelince
Çok kısa kestireceksin.
Çok kısa diye bir şey yok. Kenan Yıldız gibi kestiririm.
bak hayır.
Ailemizin kuaförü arkadaşlar, fenomen arkadaşımız.
Ben buraya gelince aklıma hep perma yaptırdığım geliyor. Sen de perma yaptırsana.
Yok.
Bak yaptırsın, kıvırcık sana çok yakışıyor. Bence yap.
Hadi hadi girelim hadi.
Dün de dedi ki ne oluyor lan? Kısa kestirmeyeceğim dedi, gitti aynı saçı kestirdi.
Selamünaleyküm abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam, hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Ne haber?
Ya.
Kanka ne yaptın?
Ya abi.
Selamünaleyküm.
Hayırdır?
Abi vallahi saç kestireceğiz biz.
En sonunda
Sen, senin saç.
Aynen.
yıllar sonra saç kesilecek.
Yani biz bu anı bekleye bekleye bir hal olduk. Sen sonunda kestiriyor musun gerçekten?
Aynen abi ama
Perma
Ciddi mi?
öyle.
yaptırak abi.
Perma mı?
Kısa yaptıracağız abi, çok
Var mı
Ben zaten
kısa.
modelin?
modeli önceden
Bakayım bir sana ne yakışır.
Gösterdiğim model de kısa olacak Kuzey.
şey yaptım. Şu model abi.
Bu kim ya? Kenan.
Aynen bu Kenan Yıldız.
Kameraya da göster.
Boş ver Kenan'ı ya.
Kenan çok iyi.
Kenan mı istiyor?
Aynen abi Kenan işte.
Ke Ama sen futbolcusun.
Ama biraz daha kısası.
Kenan'a mı özeniyorsun?
Ben de saçımı boyatsam.
Seviyoruz yani.
Icardi gibi, saçım Icardi gibi zaten.
İyi bakalım.
Hayır saçmalama.
Eminsin yani.
Boyayayım.
Son kararın mı?
Hayır.
Sarı, gri.
Eminim abi.
Pişman olma.
Hadi baba.
Hayır.
Sonra pişman olma bak.
Abi pişman olursak da zaten uzuyor.
Hadi geç bakalım.
Ne yaptılar? Ama senin o zaman Üzeyir amcan tıraşısın.
Güzel abi, öyle bir tıraş yap ki bir daha saçını uzatmasın bu.
Aynen.
Oha.
Beğensin, bir daha da uzatmasın. Değil mi Kuzey? Böyle bir tıraş istiyor.
Aynen.
Ben beğeneceğim bir tıraş yapacağım inşallah.
Sebepçi zalim.
Arkadaşlar siz de yorumlarda yazın. Güzel kesince adresi atacağım size. <laughs> Beğenirsiniz.
Abi bu saça boya olur mu?
Olmaz abi.
Boya da olur.
İ- Icardi gibi, hayır Icardi gibi sarı böyle.
Şey yeşile boyatsak.
Baba ne diyeyim ya?
Bir defa yapmıştık zaten.
Icardi'nin saçı beyaz değil.
Yapamadım sana. Yapmamış mıydık?
O geçiciydi abi. O geçici.
Geçici yaptık değil mi?
Ben kalıcı istiyorum.
Hazır mıyız abi?
Ama olur. Önce senin saçını keselim be.
Aynen abi ya.
Sonra bakarız.
Ben hazırım.
Çok korkuyorum ya.
Senin saçın daha sonra.
Hadi geç bakalım.
Tamam. Hadi bakalım.
Abi babamlar ona armut kafalı diyor.
Kime dedi ya, sana mı?
Bana. Şey diyor, sen armut kafalısın işte diyor. Sana kısa saç yakışmaz falan diyor. Tüm sülale.
Doğru bu arada.
Halt etmiş olur mu öyle şey ya?
Tüm sülale mi diyor?
Hı, tüm sülale diyor. Halam malam da diyor.
İş bitsin, biz onlara göstereceğiz. Armut mu elma mı?
Abi babam dışarıda. Boya yakışır mı? Bana.
Oya süper olur, süper.
Harbi mi?
Ciddi diyorum, süper olur.
Boyatmayı düşünüyorum.
Kendini Icardi zannediyor abi.
Ya ne alaka? Sen de Kenan Yıldız'a özeniyorsun o zaman.
Hayır ben saç stilimi beğeniyorum.
Oğlum görünmüyor lan Samara gibi.
Biz Kenan falan yapmayacağız, başka model yapacağız.
Biz Arda Güler olacak.
Arda Turan olmaz mı?
Olur, Arda Turan daha iyi.
Kuzey gidiyor saçlar.
Şu yanlar gidecek değil mi abi?
Hı hı.
Yanlar komple gidecek.
Evet. Rockstar gibi oldum.
Annem gibi arabada. Oturuyorlar. Onlara da göstereceğiz son halini. Ha vallahi gidiyor. Gitti kuzey, geri dönüş yok.
Gitti bile.
Arkadan saçına bakın.
Artık bir iki sene daha uzar.
Uzatmayacaksın işte bak. Böyle kalacak hep.
Kısa güzel olursa uzatmam. Gittik şu anda.
Kuzey'in gözler pörtlü.
Geri dönüş yok.
Yüzün gözlerin ortaya çıkacak şimdi. Saçın arasında kayboluyordu.
Kuzey sen sarışın değilsin. Sen herkes sarışın diyorsun, herkes de kumral Kuzey.
Ben kumralım arkadaşlar.
Eski saçına dön diyenler var ya.
Eski saçım?
Şu köpürt beni pakize biliyorsun. <laughs>
Tövbe. Çok korkuyorum ya.
Korkma ne olacak oğlum. Saç uzar.
Aynen saç kötü bende.
Kuzey'in saçları.
Gitti şu anda. Arkaya bir çeksene, arkaya bir çeksene.
Abartma da. Arkada bir şey yok ki şu an. Yan gitti.
Abi güzel olur mu ya? Baba.
Kaç ya?
Babacım sana yakışacak kısa saç.
Baba yanlara bak.
Tamam.
Daha çok kes.
beş yüz otuz iki.
Değil mi? Üçü, üçü çeyrek geçiyor.
Böyle otuz iki niye beni arıyor her
Baba ben de mi saçımı kestim?
Selma abi.
Aynen.
Ben otuz iki ne, neyin, kimin numarası?
Ben nereden bileyim oğlum? Kuzey kimler arıyor kimler?
Ee Kuzey nasıl gidiyor?
İyi gidiyor gibi abi de yanlar biraz.
Bak ne güzel yüzün gözün açık ha.
İyi mi oldu Allah bilmiyorum.
Üzgünlük var değil mi? Biraz üzüldün herhalde saçlar gitti diye.
Aynen abi ya.
Sen son haline bak Kuzey. Yakışacak gibi bence.
Bence yakışmayacak.
Yakışacak yakışacak. Hem sen futbol oynuyorsun, saçın öne geliyor işte, daha iyi değil mi?
Bir de okul başlıyor. Tam okul zamanı böyle mi oldu ya?
Tamam daha iyi işte. Babam da saçını yıkıyordu arkadaşlar. <laughs> Çok yakıştı be. Uzaktan görsem derim bu Kenan Yıldız.
Doğru söyle. Doğruyu söylesene.
Daha belli değil, Kuzey saçını açılmadı.
Hayır hayır, yanlar iyi oldu mu?
Yanlar iyi. Benimki gibi oldu işte.
Numara şeyin var mı resmi? Tıraş yaparsan.
Abi sence bana kısa saç mı daha çok yakışır, uzun saç mı?
Sana hepsi yakışır. Sen yakışıklısın çünkü.
Özgüven patlaması.
Ama kısa saç daha süper olur gibi hissediyorum ben de.
Bence de. O kısa saçı küçükken kestirmiştin sen.
Yani bakımı kolay olur.
Arabayı çalıştırmışlar ya. Ne yapıyorsunuz?
Uyuyoruz.
Uyuyorsunuz mu?
Evet. Klimayı aç.
Bu ne yapıyor? Oğlum herkes ayrı bir kafada ya. Kuzey'in saçı kesiliyor.
Nasıl oldu sordun mu? Salim çok sıcak, kapat.
Anne aküsü biter.
Klimayı açtım bak, çocuk çok şey oluyor. Kapat.
Ne yapıyorsun lan?
Sıcak sıcak, kapat.
<laughs> Aküsü biter ama.
Kapat. Yok babaanne.
Tipe bak lan.
Hadi.
Dur, birazdan.
Arkalarda mı gitti? Böyle çok kötü oldu. Şu an çok kötü.
Çek, çek o saç komple gidecek.
Abi direkt al sen kazı saç ya.
Kıyamam.
Saçlarına veda et.
Saçımı boyatayım.
Ne saç boyatması ya?
Baba boyatayım ya.
Hayır.
Tablo var ya bizim evdeki.
Hı.
Aynı onun gibi saçım zaten.
Hayır hayır.
Ya boyatayım ne olacak?
Bak şöyle dursa.
Arkadaşlar benim saçım nasıl olmuş?
Baba. Bak diyorum ki saçım böyle kalsın, arkadan bağlayayım.
Aha baba kesiliyor. Baba arka gidiyor bak.
Hadi abi vur.
Hadi baba.
Nasıl hoşlarına gidiyor ya.
Sırayla.
Abi ben çok kısa istiyorum ha.
Hiç acıma, hiç acıma.
Kısa kesin.
Üzeyir abi acır bana.
Yok yok yok. Ben Kuzey'le
<laughs>
Abi ortada.
beraberim. Kuzey ne ister söyle.
Acımak yok.
Aha.
Evet, bu anı çekmek istiyorum yıllar sonra.
İşte o an.
Daha üstü yine kesmiyoruz. Üstün vakti var. Önce yanları bitireceğiz biz.
Abi üst, üstüne ne kadar keseceğiz zaten.
<laughs> Üstten çok kestik değil mi?
Aynen abi ya.
Daha kesmedik ki.
Biz kesmedik hatta, onlar kesiyor.
Arkalar da bitti değil mi abi?
Daha yolun başındayız.
Bitti gibi.
Yolun başındayız.
Nasıl daha yolun başındayız abi ya.
Bitmiyor ya bütün. Yağız da geldi arkadaşlar saç kestirmeye.
Sen abi içine.
Senin saçı da mı üç numaraya vuruyor?
Yok, sadece yan, dayım gibi. Yanlar.
Babamın saçı uzun.
E day, dayın dedi üç numaraya vur dedi yazın saçını. Video çekiliyor dedi, üç numaraya vurulacak dedi saç.
Yok.
Öyle demedi mi?
Öyle dedi.
Yok yok.
Harbi öyle dedi Yusuf.
Bana öyle dedi.
Dedi dedi ben de şahidim.
Öyle demedi mi Kuzey?
Evet.
Evet evet.
İki iki. Bir olsun abi.
Video için dedi üç numara olacak dedi.
Bir numara.
Allah Allah.
Sen gir abi direkt.
Ha gireyim.
Hayır.
E, neyse dayanamadım ya zaten.
Sen nasıl keseceksin?
Dayım gibi yanlar sadece, üstler kalacak.
Uzatacak mısın üstü? Kuzey'i kısaltıyor, sen uzatıyorsun. Bu nasıl anlamadım. Kuzey'in son hali.
Daha abi diyor ki yolun başındayız diyor.
Görenler şaşırıyor.
Hiçbir şey anlamadım.
Kuzey senin saçın kesilince yaşın küçük gözüküyor. Bak şu an altı yaşında çocuk gibi.
Sen biraz sonra gör.
<laughs>
Birazdan Kenan Yıldız'a var.
Aa gidiyor vallahi. Kuzey uzun diyor da. Olamaz.
Teyze içeri geçsin ya.
C J'ye benziyor.
Hemen babama söylesene üstlerden almayalım.
Üstlerden alacağız olay babam nerede?
Ben onu ayarlam.
Selma abi.
Ben hafiften alacağım dur. Ben sana dik durarak oynuyorum.
Hiç yakışmayacak ya.
Yakıştı yani. Vallahi billahi yakıştı bu arada. Şimdi bile iyi. Gözlerin ortaya çıktı harbi.
Gözlerim ortaya çıktı diyor, zaman sıfıra vurayım.
Benim eski saçımın uzunluğunda oldu var ya aynı.
Kuzey şimdi her ay gelip saçını kestireceğiz sen.
Aynen.
Neden?
Güzel olduğu için.
<laughs> Neden?
Öbürü neydi öyle? Pırasa gibiydi.
Harbi kuzey.
Armuta benziyor.
Ne gibi?
Armut.
Harbi. <laughs>
O, o, o değil. Pırasa gibiydi saç.
Abi biraz daha yukarı, biraz daha.
Böyle iyi, böyle iyi.
Abi hadi.
İyi iyi böyle.
Oy. <laughs> Kuzey. Abi bir daha.
Abi çok kısaya gidiyor ama ya.
Ağlatacağınız adam ya.
Harbi ağlayacak bu arada.
Allah Allah.
Da güzel bence. Güzel oldu bence.
Bak ben olmasam senin saçını makineye vurduracaktı baban. Ne diyorsun sen?
Ben kesseydim babamla öyle
Harbi gece kesecektik.
Ya?
anlaşmıştık. Makineye vuracaktım.
Abi Allah sana kesmemişsin ya.
Kuzey ben buradayım, sen rahat ol.
Babamın istediği model oldu bence. Şuradan bakalım bir de. Yakıştı be. Harbi iyi oldu.
Ciro'nun bile benden çok takipçisi var.
<laughs> Yağız da aynısını diyor abi.
Ya senin kaç takipçin oldu?
Ciro'nun benden daha çok takipçisi var.
yirmi on bin. yirmi bin mi? Ciro'ya açıldı. Bir saatte benim takipçi yetişti on altı bin.
Ciro'nun şu an altmış beş bin takipçisi var.
Köpek kadar bu arada. Değil mi?
Abi biraz daha kessene.
Hayır
Rahatlatıcı
Yok ya.
ya.
Siz ne istiyorsunuz bundan ya?
video gibi oluyor. Çok güzel.
Kuzeyden ne istiyorsunuz siz ya? Ben çözemedim ya.
Gel senin saçını keselim. Sıfıra
Benim
Allah Allah.
bırak.
saçım zaten kısa.
Tabii işte sıfıra bırak.
Olur.
Hani yabancılar fark ediyor ya.
iki bin liraya vurdururum vallahi.
Hmm.
Ondan dolayı avantajı var.
Of. Harbi Kenan Yıldız.
Şöyle bir sen kendin eline bir bak bakalım nasıl. Şöyle oyna. Ha.
Yakıştı lan.
Yakışmadı ya.
Yakıştı bence.
Yakışmadı mı?
Bence süper oldu.
Yakıştı güzel. Süper süper.
Bir tane oyuncu vardı ya. Karayip Korsanları'ndaki, ona benzedi. Johnny Depp.
He.
Aynısı ya. Babam da beğenecek.
Değil mi? Değil mi?
Keseceğiz mi abi birazdan?
Hmm. Usta bilir işini.
Ya niye yakın çekimden alıyorsun ya? Uzaklaştır biraz.
Yaz uyuyor şey. <laughs> Tıraş olurken gözleri kapalı.
Bak yakın çekimden alma.
Tamam sinirlenme ya.
Uzağa git biraz.
Tamam sinirlenme.
Sen öyle sinirlenmiyorum. Uzağa gitsene.
Sakin.
Senin burnuna sokarım kamerayı.
Uzakta şu an. Uzakta. Sakin ol. Arkadaşlar babam yıl TikTok çekiyor. Acılara yürüyor kop. Neyse.
Doğal olmuş bence.
TikTok mu çekiyorsunuz?
Ha.
Evet.
Dışarıdan gördüm.
Teşekkür ederiz.
Babama izletir misiniz lütfen?
İzleteyim mi?
Sizi takip ediyorum da sokak fotoğrafçısıyım.
beş T L ver fotoğraf çekme.
Arkadaşlar şimdi size çektiğimiz videoyu izletiyorum.
Videolarımıza bakın.
Dur lan ne yapayım?
Tamam çık.
Hadi gelin çocuğun saçı kesildi.
Geleceğiz geleceğiz.
Anne sen de gel.
Tamam hadi çık.
Tamam.
Hadi. Şimdi son halini göstereceğim size saçın.
Değil mi?
Hazır mı?
Hayret bitti gibi. Ama daha takipçilerimiz de görmedi. Giriyoruz içeri.
Kalabalık değil mi?
Yok yok.
Oo.
Tamam.
Kuzey efsane olmuş.
Güzel. Küçük Kenan Yıldız olmuş.
Harbi mi?
Çok güzel olmuş.
Vallahi çok güzel olmuş.
Sen beğendin mi?
Ben de beğendim.
Bence çok güzel olmuş.
Sen niye beğenmedin harbi?
Anneciğim çok güzel olmuş.
Yemin ederim çok güzel olmuş.
Yaz da güzel olmuş diyor.
Eski saçım daha iyi.
Hayır Kuzey çok uzundu. Çok güzel olmuş.
Vallahi çok güzel olmuş.
Kuzey, vallahi bak yemin ederim çok güzel olmuş.
Yemin ederim çok güzel olmuş.
Tamam siz beğenmiş olabilirsiniz.
Aşırı güzel, yüzün ortaya çıkmış.
Bak yanlarına bak, aynı senin istediğin gibi olmuş.
Çok güzel.
Sevdin mi köpeği?
Gerçekten çok güzel.
Mükemmel olmuş. Babam bunu beğendi.
Ben de beğendim.
Aferin, ben oğlumu ee, söz verdiğim gibi nereye yazdırıyorum?
Değil mi tıraş?
Nereye?
Neydi ismi?
Altın Ordu.
Altın Ordu'ya yazdırıyorum arkadaşlar, söz.
Çok güzel. Bak ensene falan bir bak.
Ensene de bak bakalım bir.
Harika duruyor uzun.
Gerçekten güzel.
Yüzün çok güzel çıkmış
Ne çabuk tıraş oldun lan.
<laughs> Harbiden on dakika olmadı.
ortaya. Bak bir bana. İnanıyor musun benim sözüme? Yüzün çok güzel çıkmış ortaya.
Niye biz yalan mı söylüyoruz?
Hı?
Hayır canım ondan değil.
Abi şunu çıkartabilir miyiz?
Ciro'ya bakayım ben.
Ben şimdi çıkaracağım.
Yok abi dışarı onunla
Bak senin göz rengine uygun.
Al Salim.
gezeceğim.
Oylama yapalım.
Abi Ciro'nun da saçları kesek mi?
Sen Kenan Yıldız'ın saçı gibi istemedin mi?
Ya baba bir git ya.
Şu an aynı saç.
Oh kıyamam.
İstemiyorum baba ya.
Altın Ordu geliyor kardeş.
Kurban olurum.
Merhaba arkadaşlar.
Ciro, Ciro'nun da saçlar kes.
Ağlama.
Bak beni.
Arkadaşlar şöyle yapacağız, tamam.
Tamam uzatın.
Şöyle yapacağız, bir dur.
Tamam aşkım tamam.
Ya istemem anne ya.
Bir şey söyleyeceğim bak be.
Benim beni dinle tamam.
Ne söyle hızlı söyle.
Bak be. Bu videonun yorumlarını açıyorum.
Tamam.
Ay, öyle şey mi olur? Hayır öyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar yorumlara yazın, güzel mi oldu kötü mü?
Aynen aynen öyle.
Ya ıı.
Oy çocuğumu üzdünüz.
Tipe bak ya.
Vallahi gidin buradan. Gel annem gel.
Ciro mutlu. Ciro mutlu arkadaşlar.
Kafanı size.
Tamam tamam annem.
Kanalını terk ediyor. Şok şok şok.
Ay çok üzüldüm ya.
Güzel oldu.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kuzey Yanık kanalına da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.